6 ay önce ölümden dönmüştü 3 çocuk annesi 38 yaşındaki kadın. Vurduğu 5 bıçak darbesiyle onu ağır yaralayan kişi ise 3 çocuğunun babası 20 yıllık kocasıydı. Açılan dava sonuçlandı, saldırgan adama verilen ceza açıklandı. Haksız tahrik indirimiyle birlikte 13,5 yıl. Şimdi iki tarafta öfkeli çıkan karara. Hükümlü adamın annesine göre ceza çok fazla, ölümden dönen kadına göre ise çok az. Serdar İpek'in özel haberi.
Bayağı bir nefessiz kaldım. Ölüyorum zannettim. Elinden zor kurtuldum.
Ölümle burun buruna geldi. O korkunç günün üzerinden 6 ay geçti. Olaydan sonra tutuklanan kocası tasarlayarak kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanıyordu. Cezası belli oldu.
Samsun'da boşanma aşamasındaki eşi tarafından 5 bıçak darbesiyle ağır yaralanmıştı Muradiye Ordulu. Onu ölümle burun buruna getiren 3 çocuğunun babası yargılandığı davada 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme haksız tahrik indirimi uygulayarak cezayı 13,5 yıla düşürdü.
En azından bir 15 sene yiyebilirdi. 13 sene bence az kaldı.
Çocuğumu yaktı. 3 ayın içinde 20 senelik evliliği bitti oğlumun.
Samsun'da yaşayan Muradiye Ordulu iddiaya göre yıllardır şiddet görüyordu. Eşine boşanma davası açıp uzaklaştırma kararı aldırmıştı. O karara rağmen evine gelen bıçaklı adamın elinden 6. darbeyi saplayamadan sıktığı biber gazıyla kurtuldu.
Kapının önünde kalınca ben ya şimdi ya hiç dedim. Elinden kaçabilmek için biber gazını sıktım. O biber gazıyla sıkmamla zaten şuradaydı. Buraya beni bir yığdı ve bayağı bir darp etti. Sonra hafif bir aralıktan onu tekrar görebilme şansım olunca tekrar sıktığımda bu sefer göğsüme göğsüme yumruklamaya başladı.
Tedavi ve psikolojik destek gören kadın çocukları için hayata tutundu. Mahkeme cezaevindeki sanık kocayı olayı haksız tahrik altında gerçekleştirdiğine kanaat getirerek 13 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırdı.
Benim oğlum resmen aldatma ve ihanete uğradı. Bugün 13 yıl aldı benim oğlum. Bu kadarını hak etmiyordu.
Ailesi cezayı çok bulmuş. Ben ölseydim ne olacaktı? Yani daha mı iyiydi?
Cezayı fazla bulan sanığın annesi karara itiraz etmeye hazırlanıyor. Ölümden dönen Orduluysa 13,5 yıl hapis cezasının az olduğunu söylüyor.
Yaşamam mucize. Öldürebilirdi. Zaten her amaçları da oydu. Eğer ben biber gazına davranmasaydım benim işim orada bitmişti.